Bölgemize taş kömürünün bulunuşunun yüz doksan altıncı yılında Uzun Mehmet'i ve tüm maden şehitlerimizi, Zonguldak'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz dördüncü yıl dönümünde başta büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bağımsızlık mücadelemizde şehit düşenleri sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Değerli konuklar, Uzun Mehmet'in bölgemizde bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında taş kömürü bulmasının, bin sekiz yüz kırk sekiz yılında ise üretimin başlamasının ardından Zonguldak maden havzamızda üretim yabancıların kontrolündeydi. Kurtuluş Savaşımızla birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları bölgemize sahip çıktılar. bin dokuz yüz yirmiden itibaren yasal düzenlemeler yaparak yerli, yabancı ve tüm şirketleri denetim altına aldılar ve ülkemizin sanayileşmesine öncelik verdiler. Ancak özellikle bin dokuz yüz doksan sonrası uluslararası tekeller üretim yerine tüketim ekonomisi dayattılar. Zonguldak üretimden uzaklaştı, Türkiye ürettiğinden çok daha fazlasını tüketmeye başladı. Bugün de yaşadığımız gibi ülkemiz ekonomik krizlerle boğuşur hale geldi. Başta sendikamız ve maden işçileri olmak üzere bölge halkımız ile birlikte yanlış politika kar-, politikalara karşı doğrularımızı her şart altında söyledik. Mücadele verdik. Bölgemizin ve ülkemizin öz kaynaklarına, atalarımızın mirasına, işimize, aşımıza, geleceğimize sahip çıktık. Her şart altında sahip çıkmaya da devam edeceğiz. Bölge halkıyla birlikte verdiğimiz mücadelelerin ne kadar ve doğru ve haklı olduğunu tarih herkese göstermiştir. Şimdi yerli ve milli kaynakları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu herkesçe, her fırsatça dile getiriliyor. Değerli konuklar, dünyada ve bölgemizde yaşanan gelişmeler, özellikle bölgemizde yaşanan Ukrayna-Rusya savaşı, İsrail'in Gazze'de, Filistin'de ve katliamına varan saldırıları, Suriye'deki gelişmeler ve son olarak İsrail-İran çatışması dünya enerji ve maden kaynaklarının ne derecede stratejik olduğunu bir kez daha ortaya koydu.
Yerli ve milli üretim yapmanın, kendi öz kaynaklarımızı yine öz insan kaynaklarımızla ülkemiz ekonomisine ve sanayisine kazandırmanın kritik bir öneme sahip olduğunu artık herkes görüyor. Biz Genel Madenciler Sendikası olarak çok uzun yıllardır yerli ve milli üretimden yana olduğumuzu, ülkemizdeki T T K ve M Y T A gibi tüm stratejik kamu kurum ve kuruluşlarının korunması gerektiğini ifade ediyor, mücadelesini veriyoruz. Türkiye'nin en kısa sürede kendi öz kaynağı olan taş kömürü üretimini arttırması, ülkemizin dışa bağımlılığını mutlaka azaltması gerekiyor. Kuruma son olarak iki bin yeni maden işçisi alınsa da tecrübeli iki bini aşkın madenci arkadaşımız emekliye ayrıldı. Kurumun işçi açıkları büyüyor. Biz madenciler her şart altında fedakarca üretmeye devam ediyoruz. Genel Madenciler Sendikası olarak gerek işçi sağlığı ve iş güvenliği risklerinin ortadan kaldırılması, gerekse taş kömürü üretiminin arttırarak ülkemiz sanayisine ve ekonomisine daha çok katkı verebilmesi, T T K'nın norm kadro ve kurulu kapasiteyle çalışması gerektiğini her fırsatta ifade ediyoruz. Bizler daha iyi şartlarda daha fazla üretebilmek için mücadelemizi sürdüreceğiz. Değerli konuklar, Türkiye Taşkömürü Kurumu otuz birinci dönem Maden Tetkik Arama Kurumu'nda ise yirminci dönem toplu sözleşmelerimiz grev kararı alma sürecindeyiz. Hükümetin altı yüz bin kamu işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmeleri için verdiği ücretlere zam teklifinin kabul edilebilir yanı olmadığını, müzakere bile edilemeyeceğini ifade ettik. Ülkemizde yaşanan ekonomik krizin ve bölgemizde yaşanan çatışmaların sorumluları emekçiler olmadığını ve bedelinin de emekçilerin ödemeyeceğini ifade ettik. Hükümetin kamu çerçeve protokolü için taleplerimiz doğrultusunda sosyal devlet ilkesi gerek, gereği emekçilerin geçim sıkıntılarını ortadan kaldıracak bir ücret için zam teklifinin yenilemesini istiyoruz. Bu taleplerle Türk İş'in aldığı kararlar doğrultusunda mücadelenin öncü gücü olmaya devam edeceğiz. Uzun Mehmet'i ve maden şehitlerimizi bir kez daha saygı, şükran ve rahmetle anıyorum. Hepinize tekrar saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Bugün burada bu toprakları alın teri, emeği, umudu düşüren bir ismi Uzun Mehmet'i anmak üzere bir araya geldik. sekiz Kasım bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Ereğli'nin Köseağzı köyünde Neyren Deresi yatağında taş kömürünü bulan Uzun Mehmet sadece bir madeni keşfetmemiş.
Milletimizin sanayileşme yolculuğunun da meşalesini yakmıştır. Onun attığı bu ilk adım bir milletin kalkınma serüvenine dönüşerek şehrimizin, ülkemizin ağır sanayi merkezi, emeğin başkenti olmasını sağlamıştır. Kurumumuzun yüz yetmiş yedi yıl önce havza sınırlarının belirlenmesinden bu yana Zonguldak sadece bir maden şehri değil, aynı zamanda Türkiye'nin de enerji yükünü omuzlayan stratejik bir vilayet haline gelmiştir. Özellikle Osmanlı'nın son dönemlerinde ve Cumhuriyetimizin ilk yıllarında taş kömürü ülkemizin sanayi hamlelerinin can damarı, demir çelik üretimin temel girdisi olmuştur. Bugün demir çelik sektörünün kalbinde yer alan Kardemir, Erdemir, İsdemir ve bunların bünyesinde bulunan yüksek fırınlarda Divriği'den gelen toprağın, cevherin önce demire sonra çeliğe dönüşme serüveninde taş kömürü en önemli faktörlerden biridir. Ayrıca taş kömürünün ve onun yerli üretimden gelen gücünün rolü koklaşabilir üretimimizle hem sanayimize yerli ve güvenli bir kaynak, kaynak olarak sunulmakta hem de kömür ithalatını azaltarak ülkemizin cari açığına katkı sağlamaktadır. Kurumsal bilgi birikimimiz, deneyimli insan kaynağımız ve yeraltı madenciliğinde geliştirdiğimiz yöntemlerle çevresel hassasiyetleri de gözeterek ülkemizin stratejik taş kömürü rezervlerini ülkemize kazandırmaya devam ediyoruz. Ayrıca kurumumuzun yarattığı katma değer bölgesel kalkınma ve istihdama büyük katkıda sağlamaktadır.
T T K yaşatılmalı. Gerçek anlamda kamusal, şeffaf, bilimsel ve emekten yana bir anlayışla yeniden inşa edilmelidir. Böyle giderse Türkiye Taşkömürü Kurumu değil, bir halkın belleği, emeği, kimliği de yerin altında yok olacak, geçmişte yaşanılan güzel günler tarih sayfalarında kalacaktır. Bugün geldiğimiz noktada Uzun Mehmet'in bulduğu kömür artık bu ülkeye aydınlık değil, neredeyse karanlık getirmektedir. Ama bu karanlığa alışmayacağız, sesimizi yükselteceğiz, izin vermeyeceğiz. Emekten, kamudan, halktan yana bir mücadeleyi büyüterek sürdüreceğiz.